Sayın Bakanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, beyefendiler, hanımefendiler, Sayın Bakanım hoş geldiniz. Sizi ziyaret etmek saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, belediye başkanlığımızı büyük bir mücadele vererek kazanmış bulunuyoruz. 15 ilçenin 11'ini kazandık. Ama sevincimiz yarım bir sevinç. Hüzünlü bir buruk sevinç oldu. İnşallah süreç bitmedi. Fakat inşallah sürecin sonunda hayırlı bir sonuca ulaşırız diye ümit ediyorum Sayın Bakanım. Tabii seçim bitti. Bundan sonraki süreçte inşallah hizmetlerimize başlayacağız. Sizlerin büyük desteğinize ihtiyacımız var Sayın Bakanım. Hükümetimizin desteğine ihtiyacımız var. Ben tekrardan hoş geldiniz diyorum efendim. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, değerli Belenli kardeşlerim. Bugün Belen Belediye Başkanımızı, teşkilatımızı, emeği geçen tüm kardeşlerimizi tebrik etmek için aranızdayız. Gelirken tabii ki Antakya Belediye Başkanımız İsmail Gözcü Bey
Hayırlı olsun.
ve meclis üyemiz değerli Kudret Özbakış Başkanımız da aramızda. O da beraber geldi. Dün itibarıyla biz kazanan belediye başkanlarımızı ziyarete başladık. Yayladağ'ıyla başladık. Oradan Altınözü'ne geçtik. Oradan Reyhanlı'ya, oradan Kumlu'ya, oradan Kırıkhan'a, oradan Assa'ya. Bugün sabah Antakya'yla başladık. Şimdi Belen, biraz sonra İskenderun, biraz sonra Payas, öğleden sonra Erzin. Ya ne kadar da çok belediye aldık.
Maşallah. İnşallah Büyükşehir'de alacağız. Tamamlayacağız inşallah.
Git git bitmiyor, tebrik et et bitmiyor.
Sayın Bakanım, Büyükşehir aldığımızda da sizi çok rahatsız edeceğiz.
Allah razı olsun.
Hep birlikte geleceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar, tabii seçim kurullarının kararı ne olursa olsun biz Büyükşehir'i almışız.
Evet.
87 tane meclis üyesinin 50 tanesini almışsınız.
Evet.
Elhamdülillah.
Hatay Büyükşehir'i AK Partili meclis üyeleri yönetecek, merak etmeyin.
Evet.
Değerli kardeşlerim, elbette ki teşkilat olarak eksiklerimizi, noksanlarımızı değerlendireceğiz. Bunları tamamlayacağız çünkü önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi ve genel seçimler geliyor. Ama şunu görmek lazım. Yola çıkarken Hatay'ın 15 ilçesi var. Bunun 12'sini kazanabiliriz diye yola çıktık.
Evet.
Hedef olarak 12 ilçe koyduk. 11'ini aldık Allah'a hamdolsun.